Bel kayması diye bir problem evet var ama bunu ben elimle yerine koyuyorum, elimle düzeltiyorum, tekrar eskisi gibi yapıyorum diyen arkadaşlar maalesef çok bilimsel bir yaklaşım göstermiyor. Neredeyse 100 kişiden 90'ı aslında bel fıtığı kaynaklı olmayan bel ağrısı yaşıyor. Sadece ses çıksın, şov olsun, hasta zaten bunun için geldi, çok etkilenecek. Bir de koluma bir mikrofon takarım, daha havalı bir şey yaparım. Bunu da sosyal medyada paylaşırım. Bu çok tehlikeli. Bu şekilde yaralanan çok kişi maalesef var.
Bel ağrısı için düzenli korse kullanımı aslında önerilmeyen bir durum.
Önerilmeyen bir durum. Evet.
Bu da halk arasında yanlış bilinen.
Kesinlikle. Ben berberim ama boyunu da kütletiyorum. Tıraştan sonra boyunu da kütletiyorum. Mikrofonum da var yapan maalesef çok insan var. Çok yumuşak yatakları biz kesinlikle önermeyiz. Ama çok çok sert, böyle artık hiçbir şekilde hiçbir alanla size destek olamayan yatakları da önermeyiz. Maalesef bu da halk arasında yanlış olarak bilinen bir doğru. Bel çektirmek, tahta üzerinde yatmak, sert zeminde taşın üzerinde yatmak gibi bunlar maalesef, maalesef.
Ayaktan tahtaya falan bağlıyorlar insanları. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bel fıtığı hakkında yaygın yanlış inanışları ve gerçekleri konuşacağız. Ayrıca son dönemde dikkat çeken kayropraktik tedavi yöntemlerini de masaya yatıracağız. Konuğumuz alanında uzman fizyoterapist Fatih Emre Doğan. Hoş geldiniz Fatih Bey, katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ben de.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Açılışta da bahsettiğimiz gibi Türkiye'nin en büyük sağlık problemlerinden biri bel fıtığı olarak biliniyor. Bu sebeple de biz de yaygın bilinen yanlışları ele almak istedik bu konuda. En sık karşılaştığımız ifadelerden bir tanesi bel fıtığına bıçak değdiğinde yeniden fıtık ameliyatı olunur.
Öncelikle şunu ortaya koymak gerekiyor. Herkesin bel fıtığıyım diye bize başvurduğu durumda bizim yaptığımız testlemelerle, değerlendirmeler sonucunda aslında herkesin ağrısının kaynağının bu bel fıtığı olmadığını biz onlara testlerle, yaptığımız değerlendirmelerle ortaya koyuyoruz. Dünyada da bununla alakalı çok fazla çalışma var. Neredeyse 100 kişiden 90'ı aslında bel fıtığı kaynaklı olmayan bel ağrısı yaşıyor. Yani bu ne demek? Evet, belimde bir ağrım var. Fıtık benzeri şikayetler yaratıyor olabilir ama bunun temelinde bazen çok basit bir kas spazmı, bazen kaybedilmiş bir kuvvet, bazen bozulmuş bir biyomekaniği, birçok sebep yatabiliyor. Bazen işte doğru çalışmayan başka bir sistemimiz. Yani bunun ve kişinin bütüncül olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Sadece MR düzeyinde ya da görüntüleme düzeyinde bir şey yapılıp bunun üzerine evet sizde bir fıtık var ve ağrınızın kaynağı budur demek çok doğru değil. Aslında buradan başlamak gerekiyor.
Kişiler o yüzden daha detaylı bir şekilde de değerlendirilmesi gerekiyor. Ve tabii ki bununla alakalı kesinlikle fıtıkla kaynaklı ağrılar, şikayetler olduğu zaman cerrahilik durumlar olabiliyor ama bunun da çok net bir şekilde ortaya koyulması gerekiyor. Ve beyin cerrahı ilgili hekim tarafından net olarak tanılı bir şekilde yapılan testlerle bunun ortaya koyulması gerekiyor. Ondan sonra bir cerrahi müdahale gerekiyor. Ama cerrahi müdahaleye kadar birçok tedavi, birçok fizyoterapi yönteminin çok çok etkin olduğunu biliyoruz.
Peki fıtığa bıçak değdiğinde fıtık tekrarlar mı?
Ya bu tabii ki halk arasında geçen herhangi bir bilimsel dayanağı olmayan maalesef bir cümle. Şunu biliyoruz, gerçekten ihtiyaç olduğu durumda nöral, yani nöral dokulara, sinir dokusuna oluşabilecek bası belli bir süreden sonra artık kalıcı hale gelir. Yani sizin fıtığınız artık çok ciddi bir noktaya gelmişse tabii ki buna bir cerrahi müdahale gerekir. Eğer siz buna yok tekrarlama ihtimali oluşur, bıçak değdirmeyin gibi bir söylemle yaklaşırsanız çok ciddi kalıcı hasarlar ortaya çıkabilir. Bu noktada mutlaka doktorunuzun yönlendirmesini ciddiye almanız gerekir.
Peki bel kayması diye bir şey var mıdır ve bu kütletmek çözüm müdür?
Bel kayması diye bir problem evet var. Bel kayması deyince bir omurun diğerine göre görece olarak öne doğru herhangi bir sebeple, bazen bu bir travma da olabilir, bazen kişinin mekaniğiyle de alakalı olabilir. Öne doğru kayması demek ya da geriye doğru yer değiştirmesi demek. Bu olabilir ama bunu ben elimle yerine koyuyorum, elimle düzeltiyorum, tekrar eskisi gibi yapıyorum diyen arkadaşlar maalesef çok bilimsel bir yaklaşım göstermiyor. Bu şu demek oluyor, çünkü bir omurgayı diğerine bağlayan bağlar var. Eğer bu bir yer değiştirme yaşamışsa siz bunu tekrar yerine alıp burada sabitleyecek bir dışarıdan müdahale elle en azından yapamazsınız.
Onu soracaktım. Elle alıp yerine koymak, bu bir tabii ki hurafe oluyor.
Yok öyle maalesef hurafe. Bir de zaten bunun da dereceleri var. Yani her hastaya ben bunu uyguladım, çok iyi oldu, İşte bakın bu eski görüntüsü, bu yeni görüntüsü. Maalesef sosyal medyanın popülerleşmesi, sağlık alanında bir reklam aracı olarak kullanılması insanları bu tip reklamlara itmeye başladı. Lütfen bu noktada da gerçekten işin ehli kişilere ulaşmaya çalışın. Sosyal medyada gördüğünüz her insan, çektiği her videoyu doğru zannetmeyin.
Evet.
Gerçekten insanları yanıltır noktaya gelmeye başladı bu sosyal medya.
Yine toplumda en sık karşılaştığımız sorulardan biri de şu. Fizik tedaviye gittim ancak faydasını göremedim, seanslarımı yarım bıraktım. Bu cümlenin arkasında nasıl bir gerçeklik var?
Fizik tedavi dediğimiz zaman fizyoterapi ve rehabilitasyon demek daha doğru. Fizik tedavi aslında çok çok geniş bir alan. Yani fizyoterapi ve rehabilitasyon dediğimiz alanında mezun olan fizyoterapistlerin uygulamaları tamamen bilimsel temellere dayalı, bilimsel esasları olan ve artık fizyoterapistlerin de birçok alanda spesifik olarak özelleştiği, spesifik uygulamalar yaptığı çok geniş bir kapsamlı bir alan. Yani sizin doğru bir uzmana, probleminizle ilgilenen, işte Ortopedik rehabilitasyonla ilgilenen birine gitmenizle ya da işte nörolojik bir probleminiz var, nörolojik rehabilitasyon alanında birine ya da çocukla alakalı bir probleminiz var, pediatrik rehabilitasyon yapan birine başvurmanız işinizi daha kolay ilerlemesini ve iyileşmenizin de doğru bir şekilde olmasını sağlar. Bu şu gibi bir durum. Aslında bir pratisyen hekime gitmekle bazen hemen tedavi olamayabilirsiniz. O işin uzmanına sizi yönlendirir ya da işin uzmanına giderseniz daha net tahlillerle, daha net değerlendirmelerle daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. Bu durum da öyle. Yani yapılan işin kalitesi bu durumu belirleyen bir faktör. Bu da artık eskide kalmış, çok eskilerde kalmış bir hurafe olarak nitelendirilebilir.
Korse takmak bel kaslarına destek olur ve belimize binen yükü azaltır. Bunu çok fazla duyuyoruz gerçekten.
Evet.
Kişinin beli ağrır, hemen işte bir merhem sürüp korse takıp o günü öyle geçirir. Korsenin bel ağrısını azaltmada, bel yükünü azaltmada etkisi nedir?
Bir yaralanma oluşmuşsa ve bunun erken dönemi ise, o doku kendi işini yerine getiremiyorsa bu dönemde o dokuyu desteklemek adına korse ve tarzı ürünler kullanılabiliyor. Ancak bu tip ürünlerin uzun vadede kullanılması, özellikle bir haftayı aşan, ortalama bir haftayı aşan kullanımlarında sizin kaslarınız artık o işi yapmadığı için, bütün işi korseye bıraktığı için daha fazla kuvvet kaybetmeye başlayacak. Çünkü siz o kasın işini o korseye bıraktığınız için, o korse bu işi devam ettirdiği için siz o kasları daha az aktif olarak kullanacaksınız ve bu bekleme, kullanmama hali maalesef sizi daha çok kas kuvveti kaybetmeye itecek ve daha kötüye doğru giden bir durum oluşacak.
Bel ağrısı için düzenli korse kullanımı aslında önerilmeyen bir durum.
Önerilmeyen bir durum. Evet.
Bu da halk arasında yanlış bilinen.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü siz o kasın işini korseye bırakıyorsunuz ve bu sürede sizin zayıf olan kaslarınız daha da zayıflıyor ve bu kısır döngüden çıkamaz bir hale geliyorsunuz.
Peki sert bir zeminde yatmak, sırt üstü yatmak ağrıyı azaltır. Azaltır mı?
Şimdi bir kere şöyle düşünün, bizim omurgamız tamamen dümdüz bir yapı değil. Omurganın kendi içinde eğrilikleri var. Yani bu bel kısmındaki çukurumuz, işte boyun kısmındaki çukurumuz, tam sırtımızdaki biraz daha çıkıntı kısım. Baktığınız zaman omurga düz bir yapı değil. Düz olmayan bir yapıyı siz sert bir zemine yatırdığınız zaman da o eğriliklerin o zeminle uyumu çok çok iyi olmayacak. Aynı şekilde siz bu omurgayı çok çok yumuşak bir zemine yatırdığınız zaman da belli bir kısmı çok çökecek, belli bir kısmı maalesef desteklenemeyecek. Bu yatak seçimi için de geçerli olan bir bilgi aslında. Çok yumuşak yatakları biz kesinlikle önermeyiz. Ama çok çok sert, böyle artık hiçbir şekilde hiçbir alanla size destek olamayan yatakları da önermeyiz. Maalesef bu da halk arasında yanlış olarak bilinen bir doğru. Çünkü omurganın eğriliklerinin doğru şekilde desteklenmesi gerekiyor.
İşte bel çektirmek, tahta üzerinde yatmak, sert zeminde taşın üzerinde yatmak gibi bunlar maalesef bunlar sanırım çaresizlik sebebiyle insanların çözüm arayışıyla denedikleri şeyler.
Ayaktan tahtaya falan bağlıyorlar insanları.
Artık bilimin ışığında Türkiye'de on binlerce fizyoterapist var. Herkes olabildiğince insanlara hizmet etmek için çalışıyor, çabalıyor. Bence artık daha bilimsel odakta, Avrupa standartlarında, dünya standartlarında fizik tedavi, fizyoterapi hizmeti vermekteyiz. O yüzden onlardan ziyade doğru fizyoterapiste ulaşmaya çalışsınlar.
Evet. Şimdi bunca konuştuktan sonra ben şunu düşünüyorum. Bu hurafeyi soracağım. Bel fıtığı kendiliğinden iyileşir bence. Artık iyileşmez diyeceğiz tabii ki bu noktada.
Aslında önce şunu cevaplamak lazım. Bel fıtığı iyileşir mi? Evet, bel fıtığı iyileşir.
İyileşir.
Yani bel fıtığı olan bir insan hiçbir zaman o fıtıklaşmış doku iyileşmeyecek anlamı çıkmaz. Bununla alakalı birçok bilimsel makale, bilimsel çalışma mevcut. Yapılan çalışmalar fıtığın belli bir süre sonra iyileşmeyle beraber küçüldüğü ve geriye doğru çekilip diskin kendi aralığına doğru devam ettiğini gösteren çalışmalar var. Bunu bir kere bilmek gerekiyor. Yani o yüzden benim fıtığım hiçbir zaman iyileşmeyecek, ömrümün sonuna kadar bu fıtıkla yaşayacağım değil. Her doku gibi vücuttaki fıtıklaşmış bu dokunun da tabii ki bu ameliyatlık seviyeye gelmiş fıtıkları kastetmiyoruz ama ameliyat tanısı, ameliyat endikasyonu koyulmayan, yani ameliyat olmak zorundadır denilmeyen diğer fıtıkların tamamında neredeyse iyileşme görülmekte.
Aslında birçok hastalık gibi yani son aşamasına gelmeden erken müdahalede düzelebilir bir şey.
Kesinlikle. Yani erken yapılan fizik tedavi, fizyoterapi hizmetleri, kişinin egzersiz rutinine geri dönmesi ya da işte çok aşırı kilolu birinin diyetisyen desteğiyle beraber kilo vermeye başlaması, işte yanlış kullandığı ekipmanlardan, kötü seçilmiş ayakkabıdan, kötü duruşla beraber çalışma ortamından bu gibi düzenlemelerle kişinin o fıtığının iyileştiğini görüyoruz. Birçok hastamız var.
Kendiliğinden iyileşir mi peki fıtık?
Yani kendiliğinden maalesef çok yeterli bir iyileşme sağlayamaz. Ona bir destek olmanız ya da yanlış giden bir şeyleri düzeltecek şekilde bir şeyler önermeniz gerekiyor. Diğer türlü gripi düşünün. Grip olursunuz. İşte bir sonraki sene immün sisteminiz, bağışıklık sisteminiz düşmüştür. Grip mevsiminde bir daha grip olursunuz. Bu bir döngü halinde devam eder ama sizin buna bu kadar yatkın olmanızı sağlayan bu bağışıklık sisteminizin düşüklüğünü destekleyici bir şey yapmazsanız tekrar olur. Bel fıtığı da benzerdir. Sizin ağrı probleminiz vardır. Beklersiniz, ilaç kullanırsınız, hiçbir şey yapmazsınız, işte işe gitmezsiniz günlerce. Geçtiğini düşünürsünüz. Sonra tekrar daha aktif bir yaşama döndüğünüz takdirde tekrar sizi engeller.
Hı hı.
Mesele kişinin problemine sebep olan bu tüm faktörlerin bir arada değerlendirilip tamamının düzenlenmesi. Yani tek başına dinlendim, hiçbir şey yapmadım geçer maalesef. O da bir kesinlikle o orada sizi bekler.
Sadece sessizleşiyor diyebiliriz ağrı. Evet.
Hiçbir yere gitmez.
Bel fıtığının yanı sıra kayropraktikten bahsetmek istiyoruz biraz da. Şunu sormak istiyorum. Kayropraktik tamamlayıcı bir tedavi olarak biliniyor. Son zamanlarda da omurga sorunları tedavisinde karşımıza çıkıyor. Sosyal medyada da bir hayli popüler. Bir fizyoterapist olarak kayropraktiği nasıl değerlendirirsiniz?
Avrupa'da ve dünyada sağlık hizmetleri artık bütüncül yaklaşımla değerlendiriliyor. Bütüncül yaklaşım biraz açmak gerekiyor. Ne demek oluyor bütüncül yaklaşım? Bir kişinin belinin ağrıdığını düşünün. Siz sadece bu kişinin beline odaklı bir tedavi ya da bir değerlendirme yapamazsınız. Bu kişinin geçirilmiş bir travması var mı? Yaşadığı bir sakatlık var mı? Beslenmesi nasıl? Stres düzeyi ne durumda? Body mass index dediğimiz vücut yağ oranı, kilo durumu nasıl? Ya da biyomekanik olarak daha başka eklemlerde bir problemi var mı? Dizlerinde yere nasıl basıyor? Derken kişiyi bütüncül, yani tırnağından saç teline kadar değerlendirecek şekilde bir analizden geçirmeniz gerekiyor. Bunun sonucunda aldığınız verilerin tamamını birleştirerek kişiye bir tedavi programı oluşturarak tedavisini yapmanız gerekiyor. Eğer siz sadece bu tedavinin içinde ben sadece bu eklemi kütleteceğim halk arasında denilen manipülasyon dediğimiz, sadece kütlettim, bu size yeter, başka bir şeye gerek yok. Ama sizin bu kütlettiğiniz ekleme tutunan kaslar, o kaslardaki gerginlikler, o kaslardaki zayıflıklar ya da buna sebep olan başka bizim fasya dediğimiz başka o kasın üzerindeki o yapılardaki gerginlikler, kişinin stres düzeyi, hiç egzersiz yapmayan biri olduğunu düşünün, kas kuvvetinin ne kadar düştüğünü düşünün gibi gibi birçok faktörün aslında unutulduğu ya da tedavinin içine dahil edilmediğini düşünün. Bu kişinin iyileşme olanağı var mı? Kesinlikle yok. Yani biz kişiye bütüncül bakmak zorundayız. Sadece bir kütletme yaptık. Evet, 5 dakika sürdü. Seansı 10 dakika başka şeylerle doldurup maalesef insanları kandırıp bir şekilde yanlış bir yola sevk edebiliyoruz. Tabii ki bunda sosyal medyanın çok büyük etkisi var. Çünkü çekilen, yapılan videolar çok sesle beraber ilginç ve etkileyici gelebilir insanlara. Bu tedavinin içinde olabilir. Bakın kesinlikle uygulanmaz demiyorum ama spesifik olarak ihtiyaç duyulan alandaki bulunan neye ihtiyacı var bu omurganın ya da bu eklemin, ona yönelik spesifik yapıldığı zaman ve doğru ellerde yapıldığı zaman tabii ki katkı sağlar. Ama tek başına tedavi edici, kesinlikle iyileştirici bir durum olduğunu söyleyemeyiz. Yani bir tedavinin parçası olabilir ama tek başına bir tedavi eder durumu maalesef yok. Karyopraktik uygulamalar, manuel terapi uygulamaları, yani elle yapılan eklemler ve dokular üzerinde yapılan uygulamalar özellikle eğitimsizi açmak gerekiyor. Yani Bu işin uzmanı olmayan, gerçek profesyonel olmayan kişiler tarafından çok tehlikeli bir şeye dönüşebilir. Yani siz bir ekleme yapacağınız kütletme, manipülasyon uygulamasını yapmadan önce biz osteopatlar, fizyoterapistler mutlaka güvenlik testleri yaparız. Yani güvenlik testini açarsak nedir? O bölgedeki hayati damarların bir kere yaralanmayacağını, sinir dokusunun yaralanmayacağını ya da eklemlerin gerçekten yaralanmayacağına dair testler yaptıktan sonra, güvenli bir alanda olduğunu kanıtladıktan sonra bu uygulamayı yaparız. Ama sadece ses çıksın, şov olsun, hasta zaten bunun için geldi, çok etkilenecek. Bir de koluma bir mikrofon takarım, daha havalı bir şey yaparım. Bunu da sosyal medyada paylaşırım. Bu çok tehlikeli. Bu şekilde yaralanan çok kişi maalesef var. Bu şekilde mahkemelik olan çok fazla işinin ehli olmayan insan var. İşte buna yani her meslek grubundan işte ben gördüm, ben de yapabiliyorum. Ben berberim ama boyunu da kütletiyorum. Tıraştan sonra boyunu da kütletiyorum. Mikrofonum da var yapan maalesef çok insan var. Bu noktada belki halkımızın daha bilinçli olmasını biraz da sağlık profesyonelleri olarak bizim de birazcık uyararak ya da daha doğrusunu göstererek yapmamız gerekiyor. Tabii ki biz de manipülasyon, kütletme kullanıyoruz ama tamamen doğru yerde ve güvenlik testlerini yaptıktan sonra tedavinin içinde kullanıyoruz.
Yani bütüncül bir tedavi olmuyor. Atıyorum çok minik bir kütletmedir belki de.
Tabii ki ihtiyaç olan alana özgü bir şey yapmaktır.
Tabii.
Yani ihtiyacı olmayan ama sırf orada onu yapmayı biliyorsunuz diye gidip yapmanın hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Yani bir ihtiyaç yoksa onu yapmanın bir anlamı yok. Bu noktada osteopati karyopraksiden, karyopraktik uygulamalardan ayrışan ve daha kapsayıcı bir uygulama. Osteopati bütüncül yaklaşım diye geçer. Yani insanların osteopati deyince aklına gelmesi gereken şey bütünselliktir. Bunu da açarsak sizin ağrınızın kaynağını araştırır. Evet, siz 5 yıldır sağ omzunuzda bir ağrıyla yaşıyorsunuzdur. Herhangi bir doktor muayenesinde ya da yaptığınız bütün değerlendirmelerde belki patolojik olarak doku düzeyinde bir hasarınız yoktur ama bir ağrınız vardır. Ama bu ağrının kaynağını da belki bulamıyorlardır, bulunmuyordur. Bu tarz durumlarda osteopati sizi bir bütün olarak ele alır. İşte omzunuza da tabii ki bakar, ona bağlı olan diğer yapılara, omurganıza, ona yakın olan yine boyun bölgesine, yine bu çevredeki sinir dokularına, sizin beslenme döngünüze, uyku düzeninize, yaptığınız egzersiz düzeyine kadar her şeyi araştırır. Ve bu 5 yıllık süreçten bahsettik ya, örnek verdik. O nasıl başladı, ne oldu başladı? Yani olayın kökünü, temelini araştırarak oradan çözmeye başlar. Aslında osteopati hiçbir zaman biz iyileştiririz ya da osteopatlar biz iyileştiririz demez. Sizin kendi vücudunuzdaki o iyileşme gücünü tekrar vücudunuza hatırlatmayı sağlamayı amaçlar.
Hı hı.
Bunu da çeşitli manuel tekniklerle dokunarak tamamen zararsız ve güvenli bir alanda yapar. Osteopatlar sağlık profesyoneli olduktan sonra 5 yıllık bir eğitimden daha geçerek bu diplomaya ulaşır. Yani 1-2 haftalık ya da birkaç günlük eğitimlerle alınan belgeler değildir. Ülkemizde de sayımız yani 200'lere yakın osteopat şu anda işini yapmakta ve gerçekten Avrupa standartlarında Avrupa'da olduğu gibi hizmet vermeye çalışmaktayız. Bu anlamda da bazen çok çözüme ulaşmayan, maalesef birçok yere de ulaşmış ama ağrısına ya da şikayetine çözüm bulamamış birçok insan ya da danıştığı yerlerde anlattığı şikayetler çok anlamlı bulunmamış kişilerin son adresi sanırım osteopatlar oluyor. Çünkü biz bu problemleri kişinin tamamını inceleyerek, yani hiç alakası olmadığını düşündüğünüz baş parmağıyla da bazen olayı çözdüğümüz ya da hiç alakası yoktur dediğiniz bazen bir çene eklemiyle de çözdüğümüz çok fazla problem, çok fazla hasta şikayetinin azaldığı durumlarla da karşılaşıyoruz. Bu yüzden siz mutlaka sağlık hizmeti alırken işinin uzmanı mı, en azından sağlık profesyoneli mi, gerçekten bir diploması var mı, gerçekten bu alanda eğitim almış mı mutlaka sorgulayın. Yoksa gerçekten kalıcı sorunlarla karşılaşabilirsiniz ve bunun geri dönüşü bazen maalesef olamayabiliyor.
Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için, bizi aydınlattığınız için. Ufuk açıcı bir program oldu sağlığımız noktasında.
Ben teşekkür ederim. Umarım ben de insanları doğru yönlendirmişimdir. Çünkü insanlar bir umudun peşinde gitmek istiyor, iyileşmenin peşinde gitmek istiyor.
Evet.
Bu noktada bizim daha etik çalışmamız ve etik ilkelere bağlı kalmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.